Evet, günaydın. Yine bir Lider Patronlar Birliği günü ve yine Hilton'dayız.
Günlerden Lider Patronlar Birliği. Her zamanki gibi seher vaktinde hazır güne başlamaya.
Çiçeklerle hoş geçin, balı incitme gönül. Bir küçük meyve için dalı incitme gönül. Konuşmak bize mahsus, olsa da güzel bir süs, ya hayır de yahut sus, dili incitme gönül. Sevmekten geri kalma, yapan ol, yıkan olma. Sevene diken olma, gülü incitme gönül. Başın olsa da yüksekte, gözün enginde gerek, kibirle yürüyerek yolu incitme gönül. Mevlam verince azma, geri alınca kızma. Tüten ocağı bozma, külü incitme gönül. Dokunur gayretine, karışma hikmetine, sahibi hürmetine, kulu incitme gönül.